Hiç Seiko saatinizin yaşını merak ettiniz mi? Bu yöntem sayesinde saatinizin ne zaman üretildiğini öğrenebilirsiniz. Maalesef 2019'dan sonra çıkan yeni Seiko 5 modellerinde işe yaramıyor. İhtiyacınız olan şeyler seri numarası ve mekanizma kodu. Seri numarasının ilk rakamı saatin üretildiği yılın son hanesini veriyor. Yani 240 092 numaralı bu saat sonu 2 ile biten bir yılda üretilmiş. İkinci rakam da üretim ayını gösteriyor. Burada da 4 olduğuna göre saat Nisan ayında üretilmiş. Siz burada O, N veya D harfleri görüyorsanız bunlar Ekim, Kasım ve Aralık aylarının kısaltmaları. Kalan 4 rakam da banttan inen 92. saat olduğu anlamına geliyor. Şimdi mekanizmaya geçelim. Bu saatte 5P31 mekanizması var. Bu da 1987'de üretildi. Bu yüzden önceki yılları eleyebiliriz. Hepsini topladığımızda 1992 veya 2002 yılında üretildiğini söyleyebiliriz bu saat. Daha güncel bir örnek de vereyim. Bu saat seri numarası 294 581 olan bir SNXS modeli. Baştaki 2 yılı 9'da Eylül ayını gösteriyor. Mekanizması da 2011'de üretildi. 2019'da da farklı bir mekanizmaya geçildiğine göre bu saat büyük ihtimalle 2012 Eylül'de yapılmış.